Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz 2024'ün son açılımına. Evet, bugün sizi neler bekliyor? Birlikteliğinizde neler olabilir? 2025'e girerken yakın gelecekte neler mümkün diye soralım istiyorum. Aklımdaki kişi ile ilgili olası gelecek süreç 2025 bize ne getirecek? Küsler barışacak mı, kavuşacak mı, engeller kalkacak mı, mevcut ilişki hangi yönde ilerleyecek gibi gibi her şeye bir bakalım. Öncelikle siz 2024'ün son niyetlerini alın ve iyilik, güzellik, aşk, sevgi, mutluluk, sıhhat, sağlık, huzur, para, her anlamda şöyle dolu dolu her şeyi en zirvede yaşayacağınız bir yıl olsun inşallah diliyorum arkadaşlar. Şimdi niyetlerinizi aldıysanız aklınızdaki kişi ile ilgili sizi 2025 yılında neler bekliyor, neler olabilir? Öncelikle anın enerjisinde ne çıkacak ona bir bakalım, onu bir soralım. Anın enerjisinde ne varmış? Miras, bereket, zenginlik. Evet, burada beklentiler, yatırımlar, yapılan anlaşmalar, sözleşmeler, iş ile alakalı, para ile alakalı. Eğer bazı mahkeme süreçleri var ise miras ile ilgili olabilir. Beklediğiniz bir yerden büyük miktarlarda paralar olabilir. Artık bir tamamlanma, bir sonlanma, bununla ilgili güzel haberler söz konusu arkadaşlar. Bir şeyler oluşum sürecinde ve tamamlanmaya çok yakın olarak çıktı. Burada bir mutluluk, belki birlikteliğinizde daha o mutluluğu yakalayamayanlar var ise aranızda, evet burada bir mutluluk da söz konusu arkadaşlar. Anın enerjisinde şu an aklınızdaki kişiyle ilgili güzel bir süreç, mutlu bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Yaşamayanlar, şu an için küs ve ayrı olanlar için bir birliktelik müjdesi de olabilir. Bakalım devamında bize neler gelecek? Burada değneklerin dokuzlusu geldi. Bir bütünlük, bir tamamlanma, güvenli bir konum, güvenli bir alana geçiş. Burada zaten ne demiştik? Beklentiler var ve bu beklentilere kavuşmak söz konusu. Çok az kalmış arkadaşlar. Beklediğinize, sabrettiğinize değecek olarak çıkıyor ve güç kazandığınız, güvende hissedeceğiniz bir sürece geçiyorsunuz. Bazı gecikmeler, bazı ertelemelerin artık sona ermesi demek bu. Yatırımlar yapıldıysa bununla ilgili bir beklenti içindeyseniz, evet bu beklentinin artık son köşesindesiniz, öyle söyleyeyim. O köşeyi döndüğünüzde artık elinize geçecek olan bazı miktarlarda paralar, miraslar söz konusu olabilir arkadaşlar. Maddi anlamda bir yükseliş, bir çoğalış. Fakat burada sizi biraz isteksiz, biraz halsiz, biraz mutsuz veya yetersiz hissettiğiniz bazı durumlar söz konusu olabilir. İlişkiye dair biraz kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz. Bazı şeyleri akışına bırakmış olabilirsiniz. Maddi anlamda bir yükseliş söz konusu. Fakat ilişkide bazı arkadaşlarım biraz memnuniyetsiz olarak çıktı anın enerjisinde. Bakalım bu arkadaşlarımı ilerleyen günlerde neler bekliyor diye soralım. Bu mutsuzluk sürecek mi? Burada evet bazı sert yargılara maruz kalmışsınız arkadaşlar. Biraz böyle üstünüze gelinmiş olabilir. Biraz aklınızdaki kişi ile eğer birlikteyseniz o sizi birazcık kırmış olabilir olarak çıkıyor. Fakat hukuki süreçler var ise hayatınızda bazı arkadaşlarım belki de boşanma aşamasındaysa ve bir ayrılık yaşıyorsa burada hukukun, adaletin yerini bulacağını da söylüyor arkadaşlar. Bakın Azize kartı da çıktı. Bazı sezgisel güçleriniz olabilir. Bazı şeyleri sezmiş ve aklınızdaki kişiyle ilgili bazı şüpheleriniz olmuş olabilir. Bununla ilgili de artık bir ayrılık sürecine girmiş olan arkadaşlarım var burada, öyle gözüküyor. Sizin için 2025 yılı ne getirecek diyelim. Sizin için bakın azim, sabır, bununla birlikte avantaj sizde olacak dedi. Bazı güvenilir konumda olacağınız ve isteklerinize kavuşacağınız bir süreç başlıyor. Evet, haklı olan tarafsınız arkadaşlar ve sizin yönünüzde, sizin istekleriniz doğrultusunda ilerleyecek olan bir ayrılık süreci yaşanabilir. Veya barışmak istiyorsanız da yine sizin sezgilerinizle öyle bir his var ise içinizde yine bir barışma da yaşayabilirsiniz burada. Yani sabır ve azim ile hangi yönde ilerlemek istiyorsanız o yönde sezgilerinize güvenerek o yönde ilerlediğinizde isteklerinize, dileklerinize kavuşacak olarak çıkıyorsunuz burada. Ve hayal kırıklığı arkadaşlar, evet burada çıkan arkadaşlarım, ayrılık sürecinde olan arkadaşlarım, sizin için büyük bir hayal kırıklığı, sizin için ilişkide bir son yaşamak, sizin için artık hayatın yeni bir evresi. Bir ilişkiyi bitirdiniz, sizi hayal kırıklığına uğrattı, yıkım yaşadınız, kötü bir dönemden geçiyorsunuz. Fakat bakın Bir ateşkes, bir uzlaşma söz konusu sizin için 2025 yılında. Burada her ne yaşıyorsanız bazılarınız için barışma söz konusu arkadaşlar. Tekrar bir birliktelik, tekrar bir ateşkes, uzlaşma, tekrar kavuşma, tekrar birleşme gibi alabiliriz. Yas tuttuğunuz ve üzüldüğünüz, kederlendiğiniz, sizi üzen bu kişi ile birlikte bu yolda yürümeli misiniz? Bu 2025 yılında evet, birlikte yürüyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü siz mutlu olmayı hak ediyorsunuz. Bu birliktelik bir yerde o noktadan böyle bir dönecek. O ayrılık noktasından dönecek ve tekrar bir birliktelik olacak ve artık daha mutlu hissedeceksiniz. Burada kederli bir süreç, kederli bir son, ayrılıklar, hüzünler, evet üzüntüler. Fakat burada tekrar bir birleşme, tekrar bir kavuşma var arkadaşlar sizin için, ayrılanlar için. Peki bu birlikte olup şu an güllük gülistanlık yaşayan arkadaşlarımı neler bekliyor? Maddi anlamda dedik, evet çok güzel yatırımlar var, çok güzel beklentiler var veya hukuksal anlamda mücadele verilen bazı şeyler güzel, olumlu sonuçlanabilir olarak verdi. Ve burada hızlı gelişmeler var sizinle de ilgili arkadaşlar. Birlikteliğiniz bir üst seviyeye taşınabilir. Burada beraber yol aldığınız kişi ile her zorluğun üstesinden gelebilirsiniz olarak verdi. Bazı engeller ortadan kalkabilir arkadaşlar. 2025 yılında sabrettiğiniz, azmettiğiniz sürece, cesur olduğunuz sürece, bakın cesaret, cesur, cesaret başarıyı getirecek. Burada planlı ve cesurca ilerlediğiniz zaman bu engeller ortadan kalkacak ve siz birlikte zafer tacı takıyorsunuz arkadaşlar. Mutlu haberler alıyorsunuz. Evet, zafer sizde olacak. Engeli olan arkadaşlarım birliktelikte bu engeller 2025 yılında sizin için azalacak, hafifleyecek veya tamamen ortadan kalkacak olarak çıktı. Boşanma sürecinde olan arkadaşlarım sizin için belki de ucundan, kıyısından, köşesinden bir geri dönüş olabilir. Bazılarınız için bitiren, tamamen bitiren arkadaşlarım için yeni gelişmeler, hızlı ilerleme, yeni haberler, daha mutlu günler sizi bekliyor olacak olarak çıktı. Evet, burada 2024 yılında yıkımlar yaşayan arkadaşlarım.
Sizin için şöyle nereden soralım? Şuradan soralım. Yıkım yaşayanlar için. Evet. 2025 yılı size ne getirecek? Burada evliliğini bitiren veya ayrılan veya bir yıkım, bir son yaşayan arkadaşlarım. Sizleri 2025 yılında neler bekliyor diyelim. Bir şeyleri kesip atmak dedi. Evet, kesip attınız, sabrettiniz ve şifalandınız olarak çıktı arkadaşlar. Demek ki siz şifalanacaksınız ve şifalandıktan sonra mutlu olacaksınız. Bakın, bu ilişki sizi yıpratmış. Siz bu ilişkiyi zaten bitirmeliymişsiniz olarak verdi. Kesip atmalısınız, sabretmelisiniz, şifalanacaksınız. Mutluluk sizin olacak dedi. Allah bir kapıyı kapatır, diğer kapıyı açar ama bazılarınız için <laughs> tekrar bu kişiyi affetmek var arkadaşlar. Bazılarınız burada da çıkmıştı. Bazılarınız bu kişiyi tekrar affediyorsunuz. Kendinizi bir kısır döngü içinde hissedebilirsiniz. Ama bakalım bu size ne getirecek? Güzel haberler, bazı iletişimsel haberler. Çok fazla savruldunuz, çok fazla şey yaşadınız. Fakat bir kutlama, müjdeli haber de sizi bekliyor olacak arkadaşlar. Bazılarınız yine de geri dönüş yapacak ex partnerine veya boşanma aşamasında olan arkadaşlarım bu boşanmayı erteleyebilir veya tamamen bundan vazgeçebilirsiniz. Diğer birlikte olan arkadaşlarım maddi anlamda yükseliş demiştik. Şimdi sizin için de tekrar bir soralım. Bunun haricinde ilişkiye yönelik başka ne yaşanabilir acaba diyelim. Şöyle sizi 2025 yılında neler bekliyor partnerinizle diye soralım. Tutku dedi, aşk dedi, birlikte kutlamalar dedi. Dinlenme, duaya yönelme, meditasyon veya bir seyahat olabilir derken bakın bir seyahate çıkmak olarak verdi. Arkadaşlar, hali hazırda mevcut ilişkisinde mutlu mesut ilerleyen arkadaşlarım 2025 yılı sizin için aynen bu şekilde devam edecek. Belki bir ilerleme de olabilir. Belki bu ilişkiyi ilerleterek bir söz, nişan, düğün, bir evlilik teklifi. <laughs> Bakın aydınlanma, güneş sizin üzerinize doğacak arkadaşlar. Burada kendinizi belki de bir durumla ilgili çıkmazda hissedebilirsiniz. Ama bu size bir mutluluk getirecek. Belki de bu teklifi aldığınızda evet demeli miyim, dememeli miyim diye küçük bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Ancak mutluluk sizin olacak olarak çıktı. 2025 yılı sizlere güzellikler, iyilikler, aşk, tutku getirecek.
Ayrılık aşamasında olan arkadaşlarım, tekrar bazılarınız barışacak olarak gözüküyorsunuz. Ve sonrasında bir uzlaşma, sonrasında artık bir o zafer tacını tepenize şöyle takıyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada aslında yıkımlar da var. Aslında sonlar, ayrılıklar da var. İki tarafın çatışması da var. Yani enerjiler biraz şöyle ikiye bölündü. Fakat hepimiz insanız. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Burada almanız gereken tek şey aslında iç huzur. İç huzurunuzu bulun. Kendinizi sevin. Önce ben deyin biraz da. Her zaman hep kendinizden vermeyin. Biraz kendi huzurunuzu bulun. Bu da karşıya zaten yansıyacaktır diye düşünüyorum. İnşallah 2025 yılı sizin için de çok güzel geçer, çok güzel olur. Barıştıysanız, barışacaksanız eşinizle, partnerinizle, onunla ilgili de kendinizi biraz daha sağlama alırsınız. Daha doğru adımlarla belki de karşılıklı kendini güzel ifade ederek böyle tekrardan başlarsanız daha sağlam, daha güvenilir ilerleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Şöyle şuradan bir de sizin için tekrar evrenden bir işaret seçeyim. Bakalım nelere dikkat etmek gerekiyor bu dönemde. 2025 yılı için evrenin bize işareti nedir diye soralım. Yenilenme dedi bakın. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. Arkadaşlar <clears throat> ayrılanlar için tabii ki çok güzel çıktı. Siz yenileneceksiniz. Yani burada gidenler gitmesi gerekiyor demek ki. Kalanların da kalması gerekiyordur arkadaşım. Yani bunu bu şekilde alalım. Kendimizi de yenileyelim. Düşüncelerimizi, fikirlerimizi, duygularımızı arınalım şöyle bir. 2025'e öyle başlayalım. İnşallah hakkımızda hayırlısı olsun, şifa olsun diyorum herkese. Umarım çok güzel bir yıl olur. Sağlıklı, huzurlu, aşk dolu, mutlu, her dileğinizin, her güzel isteğinizin gerçekleşeceği bir yıl olsun diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Seneye görüşmek üzere.